Bütün dünyadan da İsveç'e kınama mesajları geliyor ama en sert eylem Irak'ta yaşandı. Şii lider Mukteda Es-Sadr'ın destekçileri Bağdat'ta İsveç Büyükelçiliğini bastı, bir sürede işgal etti.
İsveç polisi Kurban Bayramı'nın birinci gününde Kur'an-ı Kerim yakma provokasyonuna izin verdi. Tepkiler birbiri ardına geldi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Dağıstan Özerk Cumhuriyeti'nde tarihi bir camiyi ziyaret ederek Müslümanlarla bir araya geldi. Kendisine Kur'an-ı Kerim hediye edilen Putin, İsveç'te yaşanan skandala işaret etti. İnsanların dini duygularına saygı göstermiyorlar ve bunun suç olmadığını söylüyorlar. Bizim ülkemizde ise bu hem anayasaya göre hem de ceza kanununa göre suçtur diye konuştu.
İsveç'teki skandal Kur'an-ı Kerim yakma eylemine tepkiler çığ gibi büyüyor. Türkiye'nin tepkisi küresel çapta karşılık buldu. İsveç hükümeti izin verdiği İslam düşmanı gösteri hakkında soruşturma başlatmak zorunda kaldı. Ancak İsveç'e tepkiler dinmiyor. Irak hükümeti sorumsuz ve ırkçı olarak tanımlanan provokatif eylemi kınadı. Şii lider Mukteda Es-Sadır da destekçilerine protesto çağrısı yaptı. Sadır yanlıları Bağdat'taki İsveç Büyükelçiliğini bastı. İran Dışişleri Bakanlığı Stockholm'deki eylemi kabul edilemez olarak niteledi. Olayın Kurban Bayramı'nın birinci gününde yaşandığına dikkat çekildi. Mısır'da Avrupa'da benzer olayların arttığını vurgulayarak skandal eylemin utanç verici olduğu açıklamasını yaptı. Pakistan'da eylemin ayrıcalığı körüklediğini duyurdu. Skandal eylemin ifade özgürlüğü kılıfına sokulamayacağını vurguladı. Suudi Arabistan'da İsveç'i kınadı. Nefreti körükleyen eylemin açıklaması olamaz denildi. Ürdün ve Birleşik Arap Emirlikleri İsveç Büyükelçisini Dışişleri Bakanlığı'na çağırarak kınadı. Kur'an-ı Kerim yakılması ırkçı ve provokatif olarak nitelendirildi. Ve Suriye rejimi Şam'dan yapılan açıklamada skandal gösterinin milyonlarca Müslümanın tepkisini çektiği.